Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Glow Up hakkında konuşacağız. Glow Up nedir? Alışkanlıklar, rutin oluşturmak, iradeyi güçlendirmek, bu konular hakkında konuşacağız. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım. Glow up dediğimde çoğunuzun aklına ilk olarak fiziksel değişimler gelecektir. Yani saç kestirmek, saç boyatmak, kilo vermek gibi. Aslında glow up dediğimizde bir zihinsel değişim sürecinden de geçiyoruz ve aslında bu çok önemli bir rol oynuyor. Bu videoda da aslında Glow Up'ın temel taşı olan, çoğumuzun hayatında büyük rol oynadığı ama çoğumuzun da aynı şekilde zorlandığı bir konudan bahsetmek istiyorum. O konunun üzerinde duracağım özellikle: irade. Daha fazla disiplinli olmak, kendine verdiğin sözleri tutmak, başladığın şeyleri yarım bırakmamak, bunların aslında hepsi irade sayesinde gerçekleşiyor. Yani motivasyondan değil, irademiz sayesinde bunları yapabiliyoruz. Bu yüzden bugünkü videoda özellikle iradenin üzerinde duracağız. Sana güzel bir haberim var. O da şu ki irade bir kas ve bu bir kas olduğu için de çalıştıkça gelişebilen bir şey. Ama tabii ki yorulabiliyor da. İlk olarak irade nedirle başlamak istiyorum. İrade aslında bizim karar alma mekanizmamız ve bu kararı uygulama mekanizmamız. Yani karar alırken bunu bilinçli bir şekilde bu kararı almak ve daha sonrasında uygulamak. Yani bir zihinsel güç aslında irademiz. Sabah alarmı ertelememek, sağlıklı beslenmeyi seçmek, sosyal medyada gezmek yerine kitap okumak, yürüyüş yapmak, aslında bunların hepsini irademiz sayesinde yapıyoruz. O yüzden irade aslında günlük yaşamımızda çok kritik bir rol oynuyor. Ve az önce de bahsettiğim gibi daha disiplinli olmak, yaptığın işleri yarım bırakmamak ve kendine verdiğin sözleri tutmak, bunların hepsi güçlü bir irade sayesinde oluyor. Sağlam alışkanlıklar, iyi bir çevre ve net bir hedef sayesinde aslında güçlü bir iradeye sahip oluyoruz. Peki irademizi nasıl güçlendiririz? Aslında irade bir güç meselesi haline gelmemeli. Ya irade aslında küçük zaferlerden oluşuyor. Kendine kurduğun disiplinden oluşuyor. E, zihnini yönetmenden oluşuyor. Aslında irade böyle bir şey. Bir kas dediğim gibi gelişebilen bir kas, zaman zaman yorulabilen bir kas. Bu yüzden e, sen onu besledikçe, sen onu güçlendirdikçe o gelişecek ama aynı zamanda dinlenmeyi de bilmek gerekiyor yanın, bunun yanında. İradeyi güçlendirme yolunda ilk maddemiz kendini yorma, bir sistem kur. Karar vermek iradeyi yorar. Her sabah küçük kararlar veriyoruz. Mesela sabah uyandığımda ne giyeceğim ya da bugün spora gitsem mi gibi. Aslında bu iradeyi yoran bir şey olduğu için ve gün içinde karar vermek iradeyi yorduğu için bunları bir gün önceden hazırlayabilirsiniz. Yani bir gün önceden ne giyeceğine karar verip o sabah onu giyip hemen çıkabilirsin. Bu sayede güne daha hızlı bir şekilde ve iradeni yormadan başlarsın. Aynı şekilde bugün spora gitsem mi gitmesem mi kararını vermek yerine kendine haftalık bir spor programı oluşturarak ona uyabilirsin ve bu şekilde iraden güçlenir. Yani sporu pas geçmek yerine ben bugün bunu yapacağım zaten, yapmalıyımı görürsün ve spora gidersin. Karar yorgunluğumuzu azaltmalıyız.
İkinci maddemiz ise küçük hedeflerden başla ve hedeflerini büyüt. Burada aslında bahsetmek istediğim şey çok önemli çünkü bence çoğumuzun yaptığı bir hata bu. Günde iki saat kitap okuyacağım demek yerine günde on sayfa kitap okuyacağım, beş dakika yürüyeceğim, iki dakika bir şeyler yazacağım demek daha mantıklı. Çünkü beyin zafer mekanizmasıyla çalışıyor. Yani başardım, başarabildim demek istiyor beyin ve bununla besleniyor. iki saat kitap okumak gerçekten uç bir örnek. Çünkü genelde hayatlarımız yoğun olduğu için iki saat kitap okumaya ayıramayabiliyoruz. Ama on dakika kitap okumak hepimizin yapabileceği bir şey. Ve bunu yaptığımızda da aslında bunu başardığımızda beynimize bir sinyal gidiyor. Evet, bunu başardın. Ve bunu başardığın için kendi iradeni hem güçlendirmiş oluyorsun. Ben bunu yapabiliyorumu görmüş oluyorsun. Hem de üzerine koyarak ilerleyebiliyorsun. Yani on dakika okuyabildiysem on beş dakikada okuyabilirim diyorsun. yirmi dakikada okuyabilirim. Bunun üzerine koyarak gidebiliyorsun. Bu maddede en önemli şey şu ki başardım duygusu iradeyi besler ve güçlendirir. O yüzden kendimize ilk olarak küçük hedefler koymalıyız. Daha sonrasında bu küçük hedefleri yaptıkça hedeflerimizi ilerletmeliyiz. Daha büyük hedeflere gitmeliyiz. Tabii ki yerimizde saymak da çok mantıklı değil. O yüzden küçük hedeflerle başlayıp bunu devam ettirmeliyiz. Üçüncü maddemiz tetikleyicileri fark et ve ortamı düzenle. Bu maddede aslında bahsetmek istediğim şey şu, yani tetikleyici dediğimiz mesela telefonumuz olabilir. Telefona bildirim geldikçe insanın ister istemez eli telefona gidiyor ve ister istemez okuyorsun ve odağın dağılıyor. Yaptığın işi belki yarım bırakıyorsun, yapmak istemiyorsun. Ama bu tetikleyicileri azalttığımızda, yani telefonunu odanda değil başka bir odada tut. Bir şeyler yaparken, ders çalışırken ya da başka bir iş yaparken. Ee, odağını dağıtma ya da ortamını topla. Daha düzenli olan ortamlarda daha rahat odaklanıyorsun ve daha iyi bir iş çıkarabiliyorsun. Ya da mesela, e, sen sağlıklı beslenmek isteyen bir insansan evinde abur cubur bulundurma. Çünkü bazen insana bir kriz anı geliyor ve elin direkt o abur cubura gidiyor. Ama abur cubur olmadığında, evde böyle bir seçenek olmadığında, e, elin oraya gitmeyecek ve onu yemeyeceksin. O yüzden bu tetikleyicileri olabildiğince azaltmamız gerekiyor. Ortamımızı düzenli tutmamız gerekiyor dediğim gibi. Bu sayede de irademiz güçlü bir şekilde kalabilir. İrademiz arada sırada zayıflayabiliyor. Bu çok normal bir şey, insani bir şey. Ama dediğim gibi tetikleyicileri giderirsek, yani o bildirimlerini kapatırsan, telefonunu odak moduna alırsan, evinde abur cubur tutmazsan, e, işte kendine sürekli bahaneler üretmezsen, çalışma alanını sadeleştirirsen bu sayede iraden güçlü kalacaktır. Ve iradeyi güçlendirmek hakkında en önemli olan son maddemiz ise nedenini belirle. Yani sen bir şeyi neden yapıyorsun? Mesela spor yapıyorsun, neden? Zayıflamak için olabilir, fit kalmak için olabilir, kendini daha iyi bir versiyonuna ulaşmak için olabilir, aynaya baktığında kendini iyi hissetmek için olabilir, psikolojik olabilir. Bunun nedenini net bir şekilde belirlemen gerekiyor. Çünkü bu seni kamçılayan bir şey oluyor. Neden bunu yapıyorum? Neden yazı yazıyorum? Belki zihnini boşaltmak için, belki, e, bunları bir yerde yayınlamak için, belki kendini iyi hissetmek için.
Rahatlamak için. Bir şeyi neden yaptığını bilirsen bu senin uzun süreli bu şeye devam etmeni sağlar. Yani bu şeyi yarım bırakmamanı, ertelememeni, bu şeyden sıkılmamanı sağlar ve kendine bir hedef koyup bu hedefe ulaştıkça da aslında tatmin olursun ve bir disiplin kazanırsın, hem de iradeni güçlendirirsin. İrade ile disiplin zaten çok bağlı şeyler birbirlerine. Bir şey yaparken nedenini belirlemek aslında o şeyi devam ettirmenin, o şey hakkında disiplin kazanmanın bir yapı taşı. O yüzden nedenini netleştir. Kendine şu soruyu sorarak nedenini netleştirebilirsin. Ben bunu neden seviyorum? Bunu yapmak bana ne kazandırıyor? Hayatımda bu olmasa nasıl hissederim? Bu alışkanlığın senin için gerçekten hangi noktada olduğunu görebilirsin. Daha fazla hedefler koyarsın kendine ve bunları beslersin. Yani kısaca özetlemem gerekirse birinci maddemiz sistem kurdu. Yani bu karar yorgunluğunu azaltarak iradenin güçlenmesini sağlıyor. İkinci maddemiz küçük hedefler kur. Daha sonrasında büyük hedeflere geç. Bu sayede de aslında beyne başardım sinyali göndererek hem kendi iradeni güçlendiriyorsun, bu beyni besliyor, hem de bu küçük adımlarla daha büyük adımlara doğru ilerliyorsun. Üçüncü maddemiz ortamını düzenle, tetikleyicileri etrafından kaldır. Yani bu bir telefon olabilir, abur cubur olabilir, herhangi sana zarar verecek, iradeni kötü etkileyecek şeyleri ortamdan kaldırarak bu sayede iradeni güçlü tutabilirsin. Dördüncü ve en önemli maddemiz ise nedenini netleştir. Gerçekten yaptığın şeyin arkasında yatan sebebi bul ve bu sayede de aslında o yaptığın şeye bir anlam kazandır ve hayatında büyük bir alışkanlık haline gelsin. Neden yaptığını netleştirmek aslında bu alışkanlığın senin sen yapan özelliğini sana anlatacaktır. O yüzden bu çok önemli bir alışkanlık kazanırken nedenini netleştirmek. Ben bunu neden yapmak istiyorum, neden yapıyorum? Bu benim hayatımda nasıl bir alana sahip? Bunu netleştirmek. Bu çok önemli. Bunu kesinlikle yapın arkadaşlar. Konu glow up olunca irade çok önemli bir rol oynuyor. Bu irade de aynı zamanda alışkanlıklarımızı etkiliyor. Konu alışkanlık olunca da aslında bu alışkanlıkları zorla yapmamamız gerekiyor. Yani bu alışkanlıklar seni sen yapan şeyler olması gerekiyor. Bunları içten bir şekilde, nedenini bilerek ve gerçekten hani bu popüler olduğu için değil de sen sevdiğin için yapman gerekiyor. Sana iyi geldiği için, seni özgürleştirdiği için yapman gerekiyor. O yüzden burada şunun farkına iyi varabilmek önemli. Ben bunu gerçekten isteyerek mi yapıyorum? Bu beni nasıl etkiliyor? Geliştiriyor mu? Dönüştürüyor mu? Özgürleştiriyor mu? Ve bu benim hayatımda nasıl bir öneme sahip? Eğer bunu bilirsen zaten, bunu kendine sorarsan ve aslında cevaplandırırsan bu alışkanlığın seni nasıl etkilediğini ve aslında nasıl bir role sahip olduğunu göreceksin ve alışkanlığı kazanmanın ve aynı zamanda bu alışkanlığı devam ettirmenin bence en önemli noktalarından birisi. Sadece motivasyon yetmiyor dediğim gibi. Motivasyonun yanında disiplin olması gerek. Disiplin de irade sağlıyor ve alışkanlığın kalıcı hale gelmesini istiyorsan bu arkasındaki nedeni bilmen gerekiyor. O neden senin çünkü ateşleyici gücün oluyor ve o neden sayesinde sen sürekli ileriye gidiyorsun. Yine en önemli konulardan birisi de şu, hepimizin yine düştüğü bir hata. Bir rutinimiz oluyor ve bazen o rutinin dışına çıkabiliyoruz.
Ve mesela on gün yaptım, on birinci gün yapmadığımda zaten bitti. Ben bu rutini yapamadım ve başarısız oldum diye düşünebiliyoruz. İnsanlık hali. Ama aslında bizim alışkanlıklarımız bir gün yapmayınca bitmiyor. Ya tabii ki sürekli olmak önemli ama insanlık hali. Mesela o gün canın hiç yapmak istemiyor olabilir. Çok kötü bir gün geçiriyor olabilirsin, yapamamış olabilirsin, çok yoğun olabilirsin. Ertesi gün devam etmek önemli olan. Yani bir gün yapamayabilirsin, iki gün yapamayabilirsin ama üçüncü gün o yapma isteğini bulmak, o alışkanlığın için heyecanlanmak. Önemli olan da bu aslında. Bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Çünkü bende de mesela oluyordu. İşte sağlıklı beslenmeyi ben çok seviyorum. Bir gün sağlıklı besleniyorum, ikinci gün sağlıklı besleniyorum. Bazen sağlıklı beslenemiyorum. Bu çok normal bir şey. Ama işte sağlıklı beslenmeyi kestim, şu an yapamadım, olmadı demek yerine şu anda sağlıklı beslenemedim ama yarın sağlıklı beslenmeye devam edeceğim diyerek aslında bunu dönüştürüyorum. Dümdüz bir çizgide ilerlemek zorunda değilsiniz. Alışkanlık kazanmak zaten inişli çıkışlı bir yolculuk. Ya bu alışkanlığı kazanmak için aslında, e, gerçekten ciddi bir çaba sarf ediyorsun farkında olmadan ya da farkında olarak. Ama lütfen şunu kabul edin. Bu, e, insanlık hali, yani bizim modumuz da sürekli değişebiliyor. Çok inişli çıkışlı bir yolculuk. Bir gün yaptığın şeyi ertesi gün yapmak istemeyebiliyorsun. Tabii ki sürekli çok önemli. Hani sürekli ben bugün yapmak istemiyorum, yapmayacağım demek yerine gerçekten kötü zamanlarda yapamıyor olmayı kabullenmek gerekiyor ve ertesi gün tekrardan başlayabilecek olmayı. Çünkü her zaman başlayabilirsin. Aslında çok kolay bir şey başlamak, bir şeye adım atmak. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Mesela insanlar, e, rutinleri genel olarak sıkıcı buluyorlar ya da işte tek düze buluyorlar. Ama rutinler sıkıcı değildir. Rutin bir düzen getirir hayata. Aslında, e, gerçekten o seni yansıtan bir şeydir. Yani seni sen yapan şeylerdir rutinlerin. Ve genelde küçük şeylerden oluşur rutinler. Aslında çok zor şeyler değildir. Hayatın bir parçasıdır. Hayatta, e, her gününe entegre edebileceğin şeylerdir. E, rutinler sıkıcı olmak zorunda değil, zor olmak zorunda değil ya da çok sert, keskin çizgileri olmak zorunda değil bu rutinlerin. Aslında bir tık da kendini nasıl iyi hissediyorsan öyle yapman gerekiyor rutinleri. Bu da çok önemli bir nokta bence. Doğru rutin seni özgürleştirir ve kendi ritmini bulmanı sağlar. Ya kendi ritmini bulmaktan kastım aslında şu, yani, e, gün içinde o zaten rutinleri sen ister istemez yaparsın, aslında düşünmeden yaparsın. Hani bunu yapmam gerekiyor değil de ben bunu yapmak istiyorum ve yapıyorum. O anda bu gerçekleşir ve aslında sonra gün sonunda baktığında, e, bunu bunu yaptım, bunu bunu yaptım. Aslında benzer şeyleri yapıyorsun gün içinde de zaten. Her insanın bir rutini olur ister istemez. Mesela ben özellikle Antalya'da olduğum zamanlarda sabahları çok erken denize gidiyorum ve bu benim bir rutinim haline geldi. Peki neden gidiyorum? Çünkü gün doğumunu izlemek bana kendimi iyi hissettiriyor. Denize girmek yine iyi hissettiriyor. Hem kafamı boşaltıyorum hem güne öyle başlamak, hareket ederek başlamak Ve günün bu şekilde devam edeceğini bilmek. Yani sabahın o erken saatlerinde hareket ettiğim için, yani ben bugün aslında kendim için sabah erkenden bir şey yaptım demek bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Az önce de bahsettiğim gibi nedenini bilmek çok önemli yaptığımız şeylerin. Yani ben bunu neden yapmak istiyorum ya da neden yapıyorum. Bu da e, kalıcılığını sağlıyor aslında. Rutin haline getiriyor. Senin bir parçan oluyor bu sayede. Eğer sen de bu videoyu izliyorsan zaten az çok bu konulara hakimsindir ve bu yola girmişsindir. Umarım e, dediklerim sana yardımcı olmuştur. Şu anda videoyu toparlarsam, e, Glow Up aslında bir fiziksel süreçten ziyade bir zihinsel bir süreç, zihinsel bir gelişim. Glow Up'ı gerçekleştiren en büyük temel taşı irade. İrade kazanmak, iradeyi güçlendirmek. Bunun hakkında detaylı bir şekilde videoda bahsettim. İrade bir kas olduğu için güçlenebilen bir şey zamanla ama aynı zamanda yorulabilen de bir şey. Bu yüzden dinlenmeyi de iyi bilmek gerekiyor. Ee, onun dışında irade sayesinde alışkanlıklarımızı kazanırız ve devam ettiririz. İrade bize bir disiplin getirir. Rutin oluşturmak sıkıcı olmak demek değildir ya da çok sert olmak demek değildir. Rutin seni özgürleştirir, esnek bir hale getirir ve senin doğru ritmini bulmanı sağlar. Yani seni sen yapan şeyler aslında rutinlerin haline gelir. Konu alışkanlık olunca bir alışkanlığı devam ettirmek için en önemli şey onu içselleştirmek, arkasındaki nedeni bulmak ve aslında bu neden sayesinde onu içselleştirerek onu devam ettirmeyi sağlıyoruz. Hani alışkanlıkları devam ettirmek zorunlu bir şey değil. Zorunlu olmadığı için de aslında gerçekten arkasındaki nedeni iyi bilmek gerekiyor. Aslında bu bir alışkanlığı popüler olduğu için yapmak zorunda değilsin. Seni sen yapan şey olduğu için yapman kesinlikle alışkanlığı sürdürmek için çok önemli bir şey. Çünkü popüler olan şeyler gelip geçiyor ve aslında anlık bir heves olarak kalıyor. Onu çok uzun yapmıyorsun ama gerçekten seni tanımlayan şeyleri hayatın boyunca devam ettirmek istiyorsun. Sadece kendin için yapmak, gerçekten seni geliştirdiği, iyi hissettirdiği için yapmak çok önemli. Ve alışkanlıkları da aslında devam eden alışkanlıklarımızın çoğu da eğer siz de biraz düşünürseniz üzerine bizi belki daha iyi noktaya getirdiği için, daha iyi hissettirdiği için, daha iyi bir insan yaptığı için çoğu alışkanlığı yapıyoruz. Çoğunlukla alışkanlıklarımıza başlıyoruz ama bu bir alışkanlıktan ziyade zamanla azalan ve bir zaman sonra hiç yapmadığımız şeyler haline geliyor. Peki neden alışkanlıklarımızı devam ettiremiyoruz? Çünkü alışkanlık aslında bir motivasyonla yapılan bir şey değil, disiplin artı içselleştirmeyle, yani o kurduğumuz duygusal bağla yapılan bir şey. Eğer o duygusal bağı kuramıyorsak o alışkanlık maalesef ki devam edemiyor. O yüzden arkasındaki nedeni iyi bilmemiz gerekiyor. Kısacası böyleydi videomuzda bahsettiğimiz şeyler. Senin de herhangi aklından geçen bir şeyler varsa yorumlara bekliyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım size de video ilham olmuştur. Eğer video ilham olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizin de yorumlardan gelen e, istek içerikleriniz varsa bu hakkında konuşalım birlikte diyorsanız o içerikleri de çekmeye özen göstereceğim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca rutinler konusunda eklemek istediğiniz yorumlarınız varsa, düşünceleriniz varsa onu da aynı şekilde yorumlara bekliyorum. Siz iradenizi güçlendirmek için neler yapıyorsunuz? E, sizin rutinleriniz neler, alışkanlıklarınız neler? Bunları da yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.